Birbirinden renkli yirmi yarışmacı, iki takım. İki uzman komutan tarafından savaş stratejileri ve askeri eğitimler alıyor. Zorlu doğa şartlarında açlık, yokluk ve psikolojik testler. Heyecan, macera ve aksiyon dolu askeri simülasyon oyunları, rehine kurtarma, bomba imha, karargah baskını gibi savaş oyunlarıyla bilgisayar oyunları gerçek oldu. Her hafta bir kişinin elendiği savaş şehrinde sadece bir kişi en iyi savaşçı olacak. Liderlik oyunu.
Koş!
Strateji oyunu. Erzak teçhizat oyunu.
Abi gelmeye çünkü bekliyorlar onlar, pusmuşlar.
Görev ve koruma oyunu.
Soluna dikkat et, soluna dikkat et. Böyle kim var, böyle kim var?
Evet! Evet!
Nerede?
Çek! Ya!
Niye oynuyoruz hala stres yapıyorsun?
Ya bir dinle ya!
Nereye oynuyorsan oynarsın.
Ay git başımdan! Bilerek yapıyor!
Tamam!
Kurultay.
Hepinizi kınıyorum.
Ben de seni kınıyorum. yirmi sene önce yaptığım bir hatayla beni burada yadırgayamazsın.
Seni dinlemiyorlar.
Kardeşim hepiniz gelin.
Arkadaşlar! Beni çileden çıkartıyorsunuz ya.
Oyunu sen kurmadın. Oyunu biz kurduk.
Gitmeyi en çok hak eden kişi sensin.
Ne kadar bencil ve takıma uymadığın bir insan olduğunu gördük.
Bu sert ortamı ne kadar kaldırır, ne kadar götürür? Her veda bir sonraki merhabaya daha da yakınlaştırır. Aramızdan ayrılacak yarışmacı olarak.